Hizmet ehli, erbabı ve benim de askerden arkadaşım olması münasebetiyle ayrı bir sevgimiz, muhabbetimiz var kendisine. Meyrem Hocam, Peygamber Aleyhisselam'ı görmeden ona ümmet olan, İslam'ı kabul edenleri kardeşi saymış. Böyle de bir güzellik var. Bizim de çok fazla üzülmememiz gerekiyor işte. Sahabe zamanında yaşasaydık keşke diye böyle okuduğumuz zaman düşündüğümüz oluyor. Hocam biraz da Sarı Hoca Hanım'a dönelim.
Teşekkür ederim.
Hoca Hanım, kutlu doğum etkinlikleri oluyor. Peygamber Aleyhisselam'ın dünyaya gelmesiyle neler oldu, nasıl bir dünya vardı, neler söyleyeceksiniz?
Evet. Şimdi arkadaşımız genel bir giriş yaptı.
Evet.
Ben de o anki Arap topluluğundan, onların adetlerinden, törelerinden, inançlarından biraz bahsetmek istiyorum.
Evet. Evet.
Şimdi biliyoruz insanlık cemiyeti ırklardan, ailelerden, soylardan, kabilelerden meydana geliyor. Biz buna kardeşlik bağı diyoruz. Ama İslam geldiği zaman bu kardeşlik bağının da ötesinde, yani birbiriyle akraba olmayan, kan bağı olmayan insanları da kardeş yapmıştır ve din bağı getirmiştir.
Evet.
İşte bu diğer kan bağını da aşan bir bağdır. Ve Allahu Teala Kur'an'da şöyle buyuruyor, ben uzunca anlatmayacağım ayeti. İnnemel mu'minune ihvetun.
Evet.
Muhakkak ki müminler kardeştir. Yani hani burada bir hasır var. Yani müminler hani kardeş olabilir olmaz değil.
Evet.
Muhakkak müminler nedir? Kardeştir.
Kardeştir.
İşte Peygamber Efendimiz Arap topluluğuna gönderildiği zaman bu toplulukta ırkçılık had safhada. İnsanlar kendilerini başkalarından üstün görüyorlar. Mesela Araplar, kabileler arasında rekabet var, kan davaları var.
Kabileler arası rekabet var. Evet.
Mesela kendilerini Arap olmayanlardan üstün görüyorlar. Kendileri Arap, diğerleri Acem. Onları üstün görmüyorlar. Biz diyorlar en üstün kavimiz, ırkız. Ve kendi aralarında savaşlar var. Bunların en meşhuru işte Evs ve Hazreç arasında olan savaşlar. Ve Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ediyor. Ve orada Evs ve Hazreç arasında uzun yıllar boyu devam eden bir kan davası var. Ve bunlar 5 sene boyunca birbirleriyle kan davası içerisine giriyorlar. Artık soyları tükenmek üzere geliyor hocam. Yani artık soyları bitecek, tükenecek o noktada Peygamber Efendimiz geliyor. Ayette Allah-u Teala diyor ki siz diyor ateş çukurunun kenarındaydınız. Allah sizi oradan çekti çıkardı. Kim vasıtasıyla? Peygamber Efendimiz vasıtasıyla. Geliyor ve kan davalarına son veriyorlar. Nasıl son veriyorlar? Peygamber Efendimizin bir özelliği, bütün peygamberlerin özelliğidir. Cevamiül kelimdir Peygamberimiz. Ne demek? Yani az söyler, çok şey ifade eder. Peygamber Efendimiz diyor ki Müslümanın kanı, canı, namusu diğer Müslümanlara haramdır. Ve bir müminin diyor, mümin kardeşini aşağı görmesinden daha kötü bir şey yoktur diyor.
Yani bunlara son veriyor, ırkçılığa son veriyor. Veda hutbesinde mesela ne diyor? Hepiniz diyor Adem'densiniz, Adem de topraktandır. Arap'ın Acem'e, Acem'in Arap'a üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvayladır diyor. Takvayı da kim bilecek? Onu da Allah-u Teala bilecek. Yani biz bilemeyiz. Hani bazıları diyor ya hocam, işte benim kalbim temiz, ben çok takva sahibiyim falan. Yani bunlar sözler, lafı güzaf bunlar.
Evet. Kimseninki deterjanla yıkanmamış. Allah bilir yani.
Asla yani o yüzden bunu da Allah-u Teala bilir.
Evet.
O yüzden bu konular hakkında konuşmaya da gerek yok. Peygamber Efendimiz dediğim gibi çok az konuşmuş ama öz konuşmuş.
Evet.
Ve bu kabile savaşlarına son vermişler. Irkçılığı ortadan kaldırmışlar. Mesela Bilal-i Habeşi ile alakalı bir olay var. Burada hatırlatmak istiyorum.
Evet.
Şimdi bir gün biliyorsunuz Ebu Zer Hazretleri Bilal-i Habeşi'ye işte kara zencinin çocuğu gibi bir kelime söylüyor. Tabii Bilal-i Habeşi çok üzülüyor. Kendisi kara benizli zenci olması vesilesiyle çok üzülüyor.
Evet. Zenci olması münasebeti.
Ve Bilal-i Habeşi buna üzülünce Peygamber Efendimiz'e gidiyor bu söz. Tabii ki Ebu Zer yaptığı hatayı anlıyor, özür diliyor. Bakın ne yapıyor? Sahabedir. Başını yere koyuyor. Diyor ki Bilal-i Habeşi gelecek, bu başı diyor çiğneyecek, öyle geçecek. Ve Bilal-i Habeşi geliyor, ne yapıyor? Öyle çiğneyip geçmiyor. Elinden tutuyor, kaldırıyor, sarılıyorlar, kardeş oluyorlar. Yani affedici olmak. Hani Müslümanın özelliğinden. Hani ayette geçiyor ya, o müminler diyor vel kâzimînel gayz diyor. Yani nefretleri, öfkeleri şuraya kadar gelir ve onu yutarlar diyor. Vel afine anin nas. Ve insanları affederler.
Birbirlerine karşı.
Evet, birbirlerine karşı. Mesela hocam başka bir ayette Muhammedur Resulullah diye başlar ayet. Diyor ki onlar kendi aralarında merhametli, kendi aralarında merhametli, kafirlere karşı şiddetlidirler. Yani daha duruşları diktir.
Evet.
Şimdi biz bu ayeti biraz tersine çevirdik hocam.
Evet.
Müslümanlara karşı daha şiddetliyiz, kafirlere karşı el pençe divan.
Evet. Kafir anlayışlıyız. Müteviz. Evet, mütevazi.
Evet hocam, halbuki ayet tam tersini söylüyor.
Evet. Evet.
Kendi aralarında merhametli, kafirlere karşı daha dik duruşludurlar. Yani ayetlerin de böyle taşlarını yerine koymak lazım diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi yakın tarihe kadar Amerika'da zencileri otobüste koltuklara bile oturtmayan bir sistem anlayış hakimdi.
Evet hocam. Evet.
Halen de dünyada modern örnek ülke olarak gösterilen, demokrasisi en iyi işleyen bir ülke olarak gösterilmesine rağmen halen ırkçılık ve zencilerle ilgili orada beyaz siyah ayrımı yapılmakta ki 1400 küsür sene önce Peygamber Aleyhisselam'ın Arap toplumu, Arap Yarımadası'nda bunu başarmış olması çok büyük, müthiş bir hadise.
Hı hı.
Şimdi yine bir canlı telefon bağlantımız var.
Tamam hocam.
İzleyicilerimizin yakından tanıdığı Van İl Müftüsü Nimetullah Arvas Bey. Nimetullah Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Sayın Hocam, 14-20 Nisan Kutlu Doğum Haftası olarak kutlanıyor. Sizler de 1989 yılından beri bu kutlama etkinliklerin organizası içerisinde de bir fiil yer alıyorsunuz. Peygamber Efendimizin dünya teşrifinin böyle bu kadar kapsamlı topluma anlatılmasından ne hedefleniyor, neler söyleyeceksiniz?
Efendim önce ben böyle bir programı tertiplediğiniz için size teşekkür ediyorum. Her zaman güzel programları tertipliyorsunuz. Emin hocamızı izledik. Daha önce açılıştaki hoca hanımı izledik. Biraz önce Vaize hanımı dinledik. Gerçekten çok müsmir, faydalı, güzel şeyler örneklerle anlattılar. Bizim tabii bunlara ilave edecek herhangi bir sözümüz olmaz ama mevzu-i bahs Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olursa bazı efendime söyleyeyim peygamber aşıkları şöyle derler. Efendim yüz binlerce sene, yüz binlerce dilim ağzım olsa gece gündüz sürekli Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatmaya kalksam kıyametler kopar, henüz onu bitiremem diyor.
Evet.
Ancak tabii bizim bu seneki, bu yılki kutlu doğum konumuz kardeşlik ahlakı ve kardeşlik hukuku Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Tabii bizim birbirlerimizin üzerinde hakları vardır. İşte bir hadis-i şerifte Müslümanın Müslüman üzerinde 5 hakkı var. Başka rivayetlerde 6 hakkı var. Bunlardan bir tanesi selam vermek, cenazesine katılmak, davet ettiği zaman davetine icabet etmek, kendisinden nasihat istediği zaman ona nasihat edip yardımcı olmak. Bir de aksırdığı zaman elhamdülillah, elhamdülillah dediğinde o da yerhamukallah demek diye bunu bu şekilde efendime söyleyeyim cevap vermek. Şimdi tabii bir de Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın ümmeti üzerinde hakları vardır. Bu haklarından bir tanesi ona tam bir teslimiyet ve imanla ona iman etmek. Ona iman etmek, bu cümleyi biraz açacak olursak, onun getirmiş olduğu, tebliğ etmiş olduğu, tatbik etmiş olduğu, tebyin etmiş olduğu, haber verdiği bütün hususları efendim kabul edip iman etmek. Bu Peygamber Efendimizin ümmeti üzerinden haklarından bir tanesidir. Bir tanesi de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı son derece muhabbet beslemek. Çünkü onu sevmeden, ona muhabbet beslemeden gerçek manada, kamil manada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman-ı kamil ile iman etmiş olunmaz.
Bir de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmak, onu önder kabul etmek, onu rehber kabul ederek bütün hayatımızı Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyyesi ile güzelleştirmek. Bu şekilde Efendimiz'e tabi olmak suretiyle hem dünya ve hem ahiret saadetini elde etmek ancak böyle mümkündür. Yine Efendimizin üzerimizdeki haklarından bir tanesi de onun ehli beytini ve ashabını sevmek. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz ümmetine ehli beytini ve ashabını tevdi eylemiştir. Allah Allah fi ashabi, benim ashabım hakkında ileri geri konuşmaktan Allah'a sakının. Bunu efendim ileri geri konuşmayın. Ehli beytimi size emanet ediyorum şeklinde tavsiyelerini yerine getirmek. Ayrıca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerimizdeki haklarından bir tanesi de ona salat ve selam okumak. Biliyorsunuz salat ve selam okumak Allahu Teala tarafından emredilmiştir. Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler, siz de tam bir teslimiyetle peygambere salat ve selam getirin.
Allahümme salli.
Biraz önce yine hocalarımızı dinledik. Peygamber Efendimiz'i anlatmaktan ziyade onu anlamak, onu rehber kabul etmek, onun sünnet-i seniyyesiyle amel etmek, ona tabi olmak. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmak hem dünya ve hem ahiret saadetimizin sebebidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisini görmeyen ümmetini çok özlemiş ve onlara kardeşlerim demiştir. Biraz önce de ifade edildi. Sahabe-i kiram sordular, dediler ki ya Resulullah, sizin özlemini duyduğunuz ve çok sevdiğiniz kardeşlerinizi kıyamet gününde tanıyabilecek miyiz? Evet dediler. Bir sürü atların içerisinde alnında beyazlık olan, ayaklarında beyazlık olan atları tanımaz mısınız? Evet ya Resulullah, tanırız. O halde benim ümmetim kıyamet gününde diğer ümmetler arasında alınlarında nur, ayaklarında nur, sağlarında nur, sol taraflarında nur olacak şekilde geleceklerdir.